Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. Balon patlatma oyunumuza devam ediyoruz. Bir önceki videoda balonlarımızı farklı renklerde oluşturmuştuk. Balonlarımızı patlatmıştık ve balonların üzerinde hedef nesneleri oluşturmuştuk. Bu videoda da balonların üzerinde oluşan nesnelerin isimlerini söyleteceğiz. Ne yapacağımıza bir bakalım. Balonlarımızın üzerinde hedef nesneler oluşturuyoruz ve bu balonları patlattığımız zaman da nesnelerin isimlerini seçtiğimiz dilde söyletebiliyoruz.
Leopard, Lion,
Seçtiğimiz dil olan şu an İngilizce'de de nesnelerin isimlerini söyletebilmekteyiz.
Cheetah,
Şimdi sizlerle bunu yapmaya başlayalım.
Jaguar.
Bu işleme geçmeden önce balonlarımızın ekrandan uçup gittiğinde yok edilmesi problemini çözememiştik ve oyunumuza belli bir yük getiriyordu. Bu işlemi çözelim. Bu işlemi çözmek için balon sahnemize geliyoruz ve Visible yazıyoruz. Visible yazdığımızda da Visible on Screen Notifier'dan ünlem işaretli olanı koyuyoruz. Daha sonra Screen Exited dediğimizde bir kod yazmamız gerekiyor. Buradaki kodda da Q free yaparak eğer balonumuz ekrandan uçup giderse balonumuzun yok edilmesini ve oyunumuza bir yük getirmemesini istiyoruz. Bunu deneyelim. Şu an main sahnemize geçiyoruz. Main sahnemizin uzak kısmında balonlarımızın oluştuğunda balon container yapımız vardı. Balon container yapısında da gördüğünüz üzere ekranın sonuna geldiği zaman balonlarımız otomatik olarak yok edilmekte. Zaten balonları patlatarak da balonlarımızı yok edebilmekteydik. Artık uçup giden balonlarımız oyunumuza bir yük getirmeyecekler ve ekranda sürekli kalmayacaklar. Bu sorunumuzu da halletmiş bulunmaktayız. Şimdi de hedef nesnelerin isimlerini Türkçe ve İngilizce olarak yazalım. Hedef nesnelerin isimlerini söyletelim. Global dosyamızı veri dosyası olarak tutuyorduk. Targetlarımız bulunmakta. Targetlarımızdan da rastgele olarak balonların üzerine nesneler getirmekteydik. Sıfır geldiği zaman aslan resmini balonun üzerine getirmekteydik. Artık aslan resminin yanında Türkçe ismi olan aslan, İngilizce olarak da lion ifadelerini de getirmemiz gerekiyor. Burada bir dizi yapısı kullanacağız. Dizi yapısını oluşturalım sizlerle birlikte. Aslan diyelim ve lion diyelim. Dizimizi kapatalım ve virgülümüzü koyalım. Artık targetlarda sıfır gelirse bizim elimize bir tane dizi gelecek. Az sonra bunu yaparken daha iyi anlayacaksınız. Diğer ifadeleri de bu şekilde yerleştirelim. Hedef nesnelerimizin Türkçe isimlerinin karşılıklarını yazdım. Şimdi de İngilizcelerini yazalım. Buradaki hedef nesnelerin isimlerini Türkçe veya İngilizce olarak yazmış bulunmaktayız. Örnek olarak sırtlan ifadesi ve hyena ifadesini de kullanacağız. Şimdi biz burada hedef nesnelerimizi balonların üzerine oluştururken buradaki kodlarımıza ufak değişiklikler yapmak durumundayız. Buradaki ifadeyi kullanacağız. Bizim balon sahnemizde Sprite iki D target'ımız vardı. Önce buradaki resmi düzenlememiz gerekiyor. Bir değişken oluşturacağız. Var target array şeklinde yapabiliriz. Bu array'imizin de ilk değeri sıfır olabilir. Eğer target bir ise, yani target'ımız varsa buradaki target type'a göre bizim array'imizi seçmemiz gerekiyor. Target array'e de globals'teki önce yazayım, sonra anlatacağım size. Targets'taki target type'ı yazmamız gerekiyor. Target type nasıl geliyordu? Target type'ımız buradan rastgele geliyordu. Rastgele olarak globaldeki hedeflerdeki hedef tipimize göre bir değer almamız lazım. Bunu az önce değiştirdik. Örnek olarak diyelim ki yedi numara gelsin. yedi numara geldiği zaman bizim buradaki array'imizi alacağız. Array'imizi aldıktan sonra işte burada artık bizim load deyip target array'deki ilk ifade olan, yani sıfırıncı ifadeyi almamız gerekiyor. Yani bizim buradaki target sırtlan P N G'yi yüklememiz gerekiyor. Böyle bir yapı oluşturacağız bu kısımda. Hedef nesnelerin resimlerinde herhangi bir sıkıntı yaşamamamız gerekiyor. Bir deneyelim. Balonların üzerinde hedef nesneleri rastgele oluşturacağız. Hedef nesneler geldi ve bir konuda bir sıkıntı yaşamamaktayız. Şimdi balonları patlattığımız noktaya gitmemiz lazım. Balonları da patlattığımız nokta bu kısımdaydı. Tabi burada hedef nesnemize göre ismini söyletmemiz gerekiyor. Seçtiğimiz dile göre bir dil seçmemiz gerekiyor. Buradaki yapının aynısını daha önce ben oluşturdum. Buradan alabiliriz. Aynı şeyleri yazmamıza gerek yok. Yaptığımız şeyleri ben size anlatayım. Öncelikle bu ifadeyi alacağım ve projemize yazacağız. Aynı şekilde balonun target type'ında, yani diyelim ki yine sırtlanı patlatmış olalım.
Patlattığımız balonun type'ına göre, yani rengine göre, diyelim ki kırmızı rengin üzerinde sırtlan olsun. Kırmızı rengi patlatıyoruz. Patlattığımızda kırmızı uçan balonlar olacak. Burada bir sıkıntımız yok ve patlatmayı gerçekleştiriyoruz. Diyelim ki biz hangi hedefi seçtik, onu bilmemiz gerekiyor. Hangi hedefi seçtik? Balonun target type'ını biz oluşturuyorduk. Balonun target type'ına göre diyelim ki yine yedi olsun, sırtlan olsun. Buradaki sırtlan resmini de balonumuzun üzerine basabiliyoruz. Patlattığımız zaman da bizim oyunumuz bize sırtlan demesi lazım. Yani buradaki yediyi almamız gerekiyor. yediyi almak ne demek? yedinci sıradaki bu array'i tutmamız gerekiyor. Eğer balonumuzun bir hedefi varsa, yani üzerinde bir target resmi varsa bunu patlattığımızda seslendirmemiz gerekiyor. Yine sırtlan üzerinden gidelim. Bir sırtlanımız varsa bize İngilizce dilinde hyena demesi lazım. Dillerden İngilizce dilini seçtiriyorum ve buradaki İngilizce dilimizde de bir ses alıyoruz. Sesimiz de şu an için bir bayan sesi olacak. Bu bayan sesimizi aldık ve Selected Target ikideki sesimizi oynatıyoruz, konuşturuyoruz. Buradaki ikinci ifade ne demek? Bizim sıfırıncı olan sırtlanımızın resmi olacak. Birinci sırada sırtlan ifadesi, ikinci sırada da hyena, yani bunun İngilizce karşılığı olacak. Biz de İngilizce dilini seçerek sırtlan ifadesini söyletmek istiyoruz. Bunu deneyelim. Balonlarımızın üzerinde hedef nesneler oluşmakta ve bu hedef nesneleri patlattığımız zaman da isimlerini söyletebilmekteyiz. Bu ifadeyi söyletemedik çünkü buradaki oyundaki sesimizi açmamız gerekiyor. Hata almamız iyi oldu, yoksa bunu anlatamayacaktık size. Proje ayarları kısmında ses özelliğinde gelişmiş ayarları açıyoruz. Gelişmiş ayarlarda da metin okumanın açık olmasını istiyorum. Metin okuma açık olduktan sonra projemizi tekrar yükleteceğiz. Projemizdeki bu tarz ayarları yapmamız gerekiyor. Bir daha denediğimizde de projemizin çalıştığını göreceğiz ve hedef nesnenin ismini şu an seçtiğimiz dil olan İngilizce'de söyletebileceğiz.
Lion,
Lion ifadesini aldık.
Jaguar,
Gördüğümüz üzere eğer bir target yoksa herhangi bir ifade söylettirmiyoruz. Ama bir hedef nesnemiz varsa
Hyena, Tiger,
Buradaki balonu patlattığımız zaman hedef nesnemizin ismini şu an seçtiğimiz dil olan İngilizce'de söyletebiliyoruz.
Leopard, Hyena, Cheetah.
Hedef nesnelerin isimlerini de İngilizce olarak söylettik. Balonları patlattığımızda da balonlardan altın, mücevher ve anahtar gibi ödüllerin oluşmasını istiyoruz. Bir yeni sahne oluşturalım ve bu özelliğimizi de yapıp videomuzu tamamlayalım. Diğer düğüm diyoruz. Rigid Body iki D seçelim. Bir altın sahnemizden başlayalım. Daha önce yaptığımız projeden de assetlerimizi art klasörümüze yüklememiz gerekiyor. Bir gift klasörü oluşturduk ve burada altın, mücevher ve anahtar assetlerimiz var. Altından başlayalım. Altına bir Sprite iki D oluşturabiliriz. Bizim coin'imizi atalım ve bu coin'e de bir Collision Shape iki D eklememiz gerekiyor. Collision Shape iki D oluşturduk. Bir Circle Shape bulup buradaki altınımıza ekleyebiliriz. Yeterli boyutta altınımız hiçbir şeyle çarpışmayacak. Yer çekimi etkisiyle ekrandan çıkacak ama yine de Collision Shape'imiz olsun. Sahnemizi kaydedelim. Sahneyi kaydet kısmından sahneler klasörüne geliyoruz ve bir klasör oluşturup sahnemizi kaydediyoruz. Bu sahnemizin aynısından bir tane de yeni sahne diyerek yine bir diamond oluşturalım. Yine Rigid Body iki D'yi seçiyoruz. Bu kısmı bir item oluşturup itemlardan kalıtım ile sahneler türetmiyorum. Şu an için bu yapıyı Space Shooter projemize bırakacağım. Space Shooter projemizde de farklı farklı gemilerimiz, farklı farklı enemy'lerimiz olacak. Şu an için bu yapıya girmiyoruz. Bir Sprite iki D oluşturduk. Bir Collision Shape iki D oluşturduk. Sprite'ımıza da Diamond'ımızı atabiliriz. Yine bizim Circle Shape işimizi kolaylaştıracaktır. Herhangi bir nesneyle çarpışmayacakları için çok önemli değil. Diamond'ı da kaydedelim. Bir üst klasöre gidip yeni klasör oluşturup Diamond diyebiliriz. Bunu da kaydettik. Bir de anahtar sahnemizi oluşturalım. Yine bir Rigid Body iki D seçiyoruz. Bu sefer key diyebiliriz. Yine bir Sprite iki D. Yine bir Collision Shape iki D ekleyelim. Sprites kısmına da anahtar resmimizi verebiliriz. Collision Shape'de de yine Circle kullanabiliriz. Çok önemli değil.
Yine ortaya aldık ve belli bir boyutta collision'ımızı oluşturduk. Herhangi bir şeyle çarpmalarını istemiyoruz. Sahneyi kaydedelim. Bir klasör oluşturarak sahnemizde yine kaydetmiş oluyoruz. Şimdi buradaki collision nesnelerinin tabi layer'larını vermemiz gerekiyor. beş verebiliriz. Kimseyle çarpışmasınlar. Kaydedelim. Diamond deyip yine layer'ımız beş olsun. Kimseyle çarpışmasın yapabiliriz. Gold'umuzda da yine aynı şekilde beş olsun ve kimseyle çarpışmasın şeklinde ayarlayabiliriz. Buradaki gold'umuzun gravity'si olacak. Yine diğerlerinde gravity'si olacak. Ekrandan aşağı doğru düşecekler bulduğumuzda. Tabi buradaki gold'umuz ekrandan çıktığı zaman bunu algılayabilmemiz ve ekrandan çıktığında kendisini yok etmemiz gerekiyor. Visible Notifier ekledik. Gold kısmına bir kod vererek bu Visible Notifier'ımıza bir kod yazıyoruz. Ekrandan çıktığı zaman da Q free olmasını istiyoruz. Gold'umuz ekrandan çıksın. Daha sonra burada skor değerlerini ayarlarız. Şimdilik bu yapı kalsın. Çünkü bir H U D'umuz yok. H U D sahnesi oluşturursak da bu kısmı yaparız. Diamond'ımız oluşsun. Diamond'ımıza yine bir Visible Notifier verelim. Ekrandan çıktığı zaman da yine bir Q free yazabiliriz. Aynı işlemi de anahtara yapalım. Şu an için bir kalıtımla sahne oluşturmadığımız için bu yapıları tekrarlamış oluyoruz ama daha sonraki Space Shooter projemizde, uzay oyunumuzda bu kısımları detaylı olarak inceleyeceğiz. Bir anahtar kısmında da aynı işlemi yapıp ekrandan çıkmasını istiyoruz. Silinmesini istiyoruz. Main sahnemizde de balonu patlattığımızda, yani balon hit olduğunda da eğer balonun bir gift'i varsa, ödülü varsa buradaki altın, mücevher ve anahtar gibi bir item'ın oluşması gerekiyor. Bu yapıya bakalım. Burada da bir export var diyerek item sahnelerini oluşturacağız. Buradaki item sahneleri de array packed scene olacak. Şimdi bu yapıya bakalım. Main kısmında da bir artık array'imiz var. Eleman ekle diyeceğiz. Eleman ekle de birinci elemanımız gold seçebiliriz. Gold sahnemiz olacak. İkinci elemanımız bu sefer diamond'ı seçebiliriz.
Diamond sahnemizi oluşturacağız. Üçüncü eleman olarak da anahtar sahnemizi seçebiliriz. Buradaki sahnelerimizi oluşturduk. Baktığımız üzere gold sahnesi, diamond sahnesi ve anahtar sahnesi şeklinde item sahnelerimiz var. Şimdi balon yapımızda bir initialize kısmında rastgele bir yapı oluşturmamız gerekiyor. Aynı target'larda olduğu gibi target var mı yok mu ifadesinin aynısını burada da oluşturabiliriz. Yine var value dediğimiz gibi gift diyelim. Aynı yapıyı oluşturabiliriz. Gift ifadesi içinde rastgele bir ile on arasında bir değer alalım. Gift mod iki diyebiliriz. Yine yüzde elli ihtimalle olsun. Görmek için bunu yapmamızda sakınca yok ama buradaki ihtimali biraz düşürmemiz gerekiyor. Gifted eşittir bir diyelim. Tabi burada buradaki ifadeyi koymamız gerekiyor. Var gifted eşittir sıfır, yani ödül var mı yok mu yapısına koyabiliriz. Hatta gifted yerine gift value diyebiliriz. Buradaki yapıyı da aynı şekilde verebiliriz. Gift diyelim. İngilizce ifadelerde ödül var mı yok mu? Gift eğer varsa giftimiz bir olacak. Balon gift değeri de bir ise burada patlattığımızda gift vermemiz gerekiyor. Bu yapının aynısını kullanmamız gerekiyor. If diyeceğiz. Balonun gift değeri bir ise ne yapmamız lazım? Var item deyip item sahnelerinden rastgele bir tanesini seçip buradan instantiate diyeceğiz. İşte bunu yapacağız. Ve burada tabi main sahnemizde bir item container yapmamız lazım. Node iki D'den item container diyelim önce. Item'ın position'ını ekrana atmamız gerekir. Position'ını nasıl atıyoruz? Aynı Explosion'da yaptığımız gibi balonun global pozisyonuna yerleştiriyoruz. Position kısmına item'ın pozisyonunu yerleştiriyoruz ve item'ımızı sahnemize ekliyoruz. Item container'a bir add child dediğimiz zaman item'ı oluşturalım. Otomatik şekilde aşağı düşecek çünkü yer çekiminden etkileniyor. Deneyelim. Balonlarımız var. Bizim hedef nesneli balonlarımız ve boş balonlarımız var. Boş balonlarımızdan da ödül kazanabileceğiz. Bu sebeple boş balonlardan da tıkladığımız zaman bir gift kazanabilmekteyiz.
Jaguar.
Şu an için Bazı balonlardan gift kazanmaktayız.
Cheetah. Cheetah,
Bazı balonlardan da herhangi bir ödül almamaktayız. Gördüğünüz üzere bu balondan ödül alamadık.
Jaguar,
Patlattığımız balondan da ödül kazanabildik. Hedef nesneli balondan ödül kazanamıyoruz.
Leopard, Leopard.
Boş balon patlattığımızda da ödül kazanabildiğimizi az önce görmüştünüz. Gördüğümüz üzere de bir anahtar ödülü kazandık. Artık itemlarımız da var. Bir arayüz sahnesi oluşturup kazandığımız ödülleri arayüzde kullanıcıya göstermemiz gerekiyor. Ve bu kazandığımız altın, anahtar, mücevher gibi değerleri de bir dosyada kaydetmemiz gerekiyor. Arayüz sahnemizden sonra da oyun ayarlarımızı yapacağız. Oyunumuzda müzik açık kapalı, balon patlatma sesleri açık kapalı veya hangi dilde nesnelerin isimlerini söyleteceğiz gibi ayarlarımızı seçmemiz gerekiyor. Hangi lokalizasyon dosyasının da kullanacağının seçilmesi gerekiyor. Bu yapılara bakacağız. Bu videoda balonlarımızın ekrandan çıkınca yok edilmesi işlemini hallettik. Balonların üzerindeki hedef nesnenin isimlerini seçtiğimiz dil olan İngilizce dilinde söylettik. Balonları patlattığımızda altın, mücevher ve anahtar gibi ödüllerin çıkmasını sağladık. Bir sonraki videomuzda da arayüz işlemlerine bakacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.